Arkadaşlar hadi kalkın, boru ötüyor.
Tosunum be. Haçan şu boruyu sustursa hamsiler kaçıyor da.
O boru şimdi... Neyse terbiyemizi bozmayalım. Hadi kalkın hadi hadi. Arza abi hadi kalk.
Hasbinallah oynama.
Hamza abi uyan uyan.
Hasbinallah oynama.
Hamza abi uyan uyan.
Hasbinallah oynama.
Ana, aha Arıza Hamza huylu çıktı ya. Uyan abi.
Hasbinallah.
Günaydın.
Ben yaralandım Tosun. Siz kaçın.
Hayda. Ya uyansanıza.
Hadi bakalım kalkın beyler. Hadi. Kalksanız oğlum hadi hey.
Ne oluyor ya? Gitsene başımdan.
Bana bak bana.
Ulan Tosun, kodum mu oturturum ha.
Patlıcan mı oturtuyorsun lan sen? Ha?
Affedersiniz komutanım ya, ben Tosun sanınca öyle oturttum birden.
Kaldır şunu. Siz de uyanın tembeller sürüsü kalkın. Söylenmeyin be.
Allah! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Söylenmeyin.
Sa sa sakin ol.
Yok lan bir şey. Kalk hadi söylenme.
Of be abi ya. Rüyamın en aynalı yerindeydim.
Her sabah aynı terane ya.
Hadi hadi bırakın söylenmeyi de kalkın tembel herifler. Kalk.
Hadi lan eşek sıpaları.
Hadi hadi kalk kalk.
Başçavuşun eşeği mi bağırıyor lan burada? Şey özür dilerim komutanım.
Niye oğlum? Bana bir şey demedin ki. Başçavuş benim, bağıran da sensin.
Oh demek ki eşek benim. İyi yırttık vallahi.
Hasbinallah. Hadi hadi mıntıkaya inin hemen hadi.
Günaydın komutanım.
Günaydın günaydın. Yalakalanma hadi. Kalk. Neyin var senin oğlum, ne bu hal?
Geçer komutanım. Dün gece nöbette üşüttüm herhalde.
Oo, ateşin var senin oğlum, çok fena.
Dün gece nöbet komutanım.
Tamam tamam tamam. Bir şey anlatma bana. Otur yatağında sen.
Sağ olun komutanım.
Vedat.
Buyurun komutanım.
Kahvaltıdan sonra vakit kaybetmeden revire götür kartopunu, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi beyler hadi çabuk.
Ne oldu sana ya?
Bugün yapacak çok işimiz var hadi.
Abi neyi var bunun?
Allah Allah. Şş. Ya şuramda şişlik var mı ya? Ha? Ben ilk defa bir dolaba kafa attım da hiç şişmezdi yoksa ha.
Kızarmış biraz. Dolaba kafa mı attın?
Ha. Ya sabah kapıştık da ters konuşuyor edepsiz.
Ya abi rüyamda evdeydim. Annem kahvaltıda patatesli yumurta hazırlamıştı.
Oh mamma mia. Kağıt bitmiş. Biri oradan bana tuvalet kağıdı atsın.
<laughs> Allah'ım ya.
Malzeme dolabının anahtarı kar topunda babacan. Ben sigara zulalamıştım oraya. Tütün bas.
Manyak.
Gördüm. Tatile çıkmıştı.
Gökhan. Üçüncüdür alıyorsun lan sakallarını. Ne oluyor oğlum, içini mi kazıyorsun?
Komutana çıkacağım be abi.
Mesken tuttunuz lavaboyu.
Yine komando olacağım meselesi değildir inşallah.
Yeni bölük komutan çakı gibi asker oğlum. Bana kesin hak verir değil mi?
Verir verir.
Hak verir değil mi la Ferit?
Bir dene bakalım. Belki verir.
Niye öyle dedin? Anlayışlı adam Levent Üsteğmen ya. Hak verir bence. Değil mi Arıza?
Vermez.
Nereden biliyorsun ki sen? Niye vermiyormuş la?
Alo! Ya kimse yok mu? Lan hani kağıt alacaktınız? Alo! Ya sağır mısınız hey?
Ula bağırıp durma. Tam konsantre oluyorum. Senin yüzünden kaçıyor.
Vedat yavaş, Vedat yavaş. Her tarafım kırılıyor.
Şakir'im fena üşütmüşsün sen. Gel kardeşim. Otur.
Aa.
Vedat, arkadaşını yan yatır pantolonunu sıyırsın.
Ama komutanım, ap yok muydu?
Pazarlık mı yapacaksın benimle Şakir? İstersen hapla iğne arası bir şey olsun ha?
Nedir o?
Fitil.
Sıyır kardeşim sıyır. Temiz temiz iğnemizi olalım biz. Ah. Ah.
Geçmiş olsun. Birkaç gün burada yatması gerekebilir. Şakir'in iç çamaşırlarıyla havlusunu falan getir Vedat. Terinin sırtında kurumasına izin vermeyelim.
Emredersiniz komutanım.
Oy oy oy. Her yanım acıyor komutanım.
Dua edelim de salgın olmasın.
Ne salgını olacak komutanım? Şu yaz sıcağında benden başka hangi aptal hasta olur ki?
Şakir! Duydum seni. Fitili aldım Çiğdem Üsteğmen'im.
Geçmiş olsun.
Vedat, Vedat. Beni aztekle bırakırsan sana hakkımı helal etmem.
Şakir geçmiş olsun.
Çardak da iyi olur ama şuraya şöyle güzel bir kamelya yapsak diyorum Levent.
Nasıl emredersiniz komutanım?
Sen ne dersin? İyi olmaz mı? Gelen misafirlerimizi de ağırlarız.
İyi olur komutanım. Amerikalı askerler geldiğinde hiç olmazsa onları oturtacak bir yerimiz olur.
Ahmet Başçavuş, senin deli yapabilir mi bu işi?
Hamza mı? Bilemiyorum komutanım.
Yapar yapar. Emredersin yapar.
Gökhan Sırım Ankara. Bölük komutanımızla görüşebilir miyim komutanım?
Görüş bakalım.
Komutanım, ben Acemi Birliği'nde Isparta Komando'daydım. Oradaki bir yanlış durum sonucu piyadeye ayrıldım. Bu konuyla ilgili daha önce de yazılı ve sözlü müracaatta...
Dur bir dakika, bir dakika. Sen komando mu olmak istiyorsun tekrar?
Evet komutanım. Zaten tam Kayseri hava indirmeye giderken buranın aracına bindim. İndim niye geldim komutanım?
Kaç aylık askersin sen peki?
Sekiz komutanım.
Sekiz mi? Askerlerin yarısı bitmiş oğlum. Daha ne komandosundan bahsediyorsun?
Ama komutanım, hakkım yendi. Ben komando...
Bir dakika, yeter dedim.
Gökhan, seni kan tutmuyor mu?
Kan demeyin komutanım, başım dönüyor.
E nasıl komando olacaksın oğlum? Düşmanı nasıl alt edeceksin?
Aç bırakarak öldürürüm komutanım. Zaten dört saat aç kalsa ölür.
O senin için geçerli Gökhan. Normal insan en az otuz gün dayanır açlığa. Duymuyor musun ölüm oruçlarını falan?
Ben Ramazan'da tutamadığım için gözümden kaçmış komutanım.
Tamam oğlum git hadi. Daha fazla rahatsız etme komutanımızı.
Yapabileceğimiz bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama ben yine de araştıracağım.
Sağ olun komutanım.
Komutanım, izninizle ben gidebilir miyim?
Buyur başçavuşum. Levent, sonra hatırlat da şu asker için seninle konuşalım.
Emredersiniz komutanım.
Hadi abi. Mehmet de kalabilir mi Fatoş Hanım?
O hakem de.
Oo, bir de hakem var ha.
Hadi yürü.
Süpermiş. Hakem kalsın bakalım. Geç, geç otur yerine. Yap bakalım hakemliğini. Geç. Hadi bakalım pehlivanlar. Maharetlerinizi görelim. Hadi.
Uy Levent Üsteğmen gelmiş.
Bir dakika hanımefendi. Neredesin sen Cemal? He? Niye bırakıyorsun nöbet yerini?
Komutanım, Nizamiye'nin kayıt defteri bitmişti. Yenisini almaya gittim.
Ee, nerede peki defter?
Kalmamış.
Utanmadan bir de yalan söylüyorsun ha? Seninle sonra hesaplaşacağız. Önceki gün Nizamiye çavuşu sen miydin?
Öğlene kadar bendim komutanım.
İyi. Bak bu hanımefendi bir şey söylüyor.
Nedir hanımefendi?
Kardeş, ben bir cahillik ettim. Gidecek hiçbir yerim yoktu. Ben de bebeğimi bu kulübeye bıraktım.
Bebek mi?
Evet.
Ha böyle ufak oluyor. Bütün gece ağlıyor. Ondan mı?
Evet. Nerede olduğunu biliyor musun?
Cemal, biliyor musun bebeğin nerede olduğunu?
Bence fark etti Ahmet Başçavuş.
Gelirse ne yapacağız babacan? Buna bir yer bulalım ya.
Dolaba soksak yine.
Olmaz, daralır be çocuk.
Ahmet Başçavuş geliyor. Ahmet Başçavuş geliyor. Kalk. Saklayın bebeği. Saklayın.
Geliyor abi,
çabuk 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 çabuk.
Nerede lan?
Hani gelmedi?
Ya bunu nereye saklasak acaba ya?
Şu pencerenin dışına saklasak ya. Hani filmlerde oluyor ya. Kadının kocası evi basınca.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Karıştırma oraları tosunum.
Abi kalsın yatağın altında işte.
Olur mu be? Şişik durdu anlar.
Uydururuz bir şey.
E kıpırdıyor.
Kıpraşımlı deriz.
Yatak.
Telefon.
Alo! Evet beyler. Ne saklıyorsanız çıkartın.
Yo, bir şey saklamıyoruz komutanım.
Ne saklayabiliriz ki zaten? Bebek mi yani?
Hı?
Ah! Hamza abi çarpsın ki yok bir şey komutanım.
Çıkarın lan dedim neyse ortaya.
Komutanım vallahi.
Ne kıpırdıyor lan orada?
Koğuşa içki soktum komutanım. Alkol kıpırdıyor.
Evet komutanım, şişede durduğu gibi durmuyor. Hı?
Bak sen. Cezasını biliyor musunuz?
Biliyoruz komutanım. Hücreye babacanlar.
Gidelim komutanım.
Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Evet beyler. Nerede bebek?
Bebek mi?
Evet başçavuş. Askerlerimizden biri Nizamiye kapısına bırakılan bir bebeği içeri sokmuş.
Ha, bir kreşimiz eksikti yani. Kiminmiş peki komutanım bebek?
Kimsenin değil komutanım, bebek derken neyi?
Kes Ferit. Hemen konuşun. Yoksa bütün bölük yersiniz cezayı.
Komutanım yapmayın bize bunu ya.
Kusura bakmayın komutanım. Benim fikrimdi.
Aa ne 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 senin fikrindi ya, olur mu öyle şey? Benim fikrimdi komutanım.
Nasıl ha? İlk ben dedim.
Hayır komutanım, ben dedim.
Hayır komutanım. Kara Murat benim.
Ne?
İndir lan
Bu mu be erkekliğiniz ha?
Dur Fato. Bekle, yeniyorum şimdi.
Nereye yürüyorsun oğlum? Az kaldı tuş yapmama.
Ya yeter be yeter. Sizden olsa olsa soytarı olur. Hadi bakalım Mehmet. Hangisi kazandı söyle. Hadi. Ne diyordu Ferit? Bugün burada bir kazanan olacak.
Hadi be Mehmet. Gördün işte ben daha iyi güreştim.
Oğlum beni seç oğlum. Kankayı seninle.
Akıllı ol yazıcı. Az kıyam olmadı sana hasta yatağında yatarken.
Ulan oğlum az mı dolaştık çarşıda beraber?
Hadi Mehmet. Söylesene. Söyle de önce kimi döveceğimi bileyim.
Ya aslında ben pek de iyi güreşemedim.
Ya kardeşim ben terlik istirahatliyim zaten. Güreşmem bile hataydı.
Beni kimin kazandığını öğrenmek istiyorum. Hadi konuşsanıza. Kim ne kazandı? Beni mi? Bana bakın bana. Ben insanım be. İnsanlar yarışılarak kazanılmaz. Kalple kazanılır, kalple.
Yeter be, yeter! Ya kimse kazanmadı seni zaten. Kimse kazanamadı.
Ne oldu? Sen de bu yarışın hakemi değil misin? Niye dellendin böyle?
Niye mi? Niyesi bende saklı Fato. Oyun mu bu ya? Aşık olan adam böyle soytarılıklar mı yapar? Kim kazandıysa kazandı işte. Hiçbir yarışta hakem kazanmaz zaten.
Özür dileriz hanımefendi. Çocuklar bebeğinizi bulunca ne yapacaklarını bilememişler. Korkudan bize de haber vermemişler.
Hepinizden Allah razı olsun. Kimse bebeğini bırakmak istemez. O kadar çaresizdim ki. Ama biliyordum ki onu en iyi emanet edebileceğim eller Mehmetçiğindi.
Affedersiniz bacım. Bebeğin gerçek adı ne?
Erkan.
Erkan bebek.
Erkan bebek.
Süt içince çok gaz oluyor. Biz arada sırtına vurduk. Siz de yaparsanız.
Çok kuvvetli maşallah. Komando olacak büyüyünce.
Askerde komando olacak ama normalde çiftçi olur inşallah. Hep sarı kızın hikayelerini anlattım ona. Bayıldı vallahi.
Komutanım, Nizamiye'den giriş çıkışını yapamadık ama artık neyse.
Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hayırlı tezkereler.
Sağ olun bacım.
Bizi unutma Erkan bebek. Uyu Mehmet olan uyu, öte gecelerde büyü. Uyu Mehmet olan uyu, öte gecelerde büyü. Uyu Mehmet olan uyu, öte gecelerde büyü.
Şey komutanım, gözüme bir şey kaçtı da.
Haklısın. Burası çok tozlu.